Bugün konumuz...
Şehir dışında lise okumak.
Hepinize merhaba, ben Yusra, L G S iki bin yirmi dört öğrencisiyim.
Merhaba, ben de Verda. L G S iki bin on dokuza girdim ve lisemi şehir dışında okudum.
Bugün L G S iki bin yirmi dört öğrencileri adına şehir dışında lise okumak hakkında ablama sorular soracağım. İlk sorumuz, neden şehir dışında okumayı tercih ettin?
Öncelikle ben L G S ikinci senesine girdim ve hem L G S'nin ikinci senesi olmasından kaynaklı hem de şehrimin küçüklüğünden kaynaklı o zaman şehrimde nitelikli lise olarak sadece fen, sosyal ve İmam Hatip vardı. Ben fen lisesi istiyordum fakat L G S'den dört yüz kırk beş puan aldım ve beşlik dilime girdim ve şehrimdeki fen lisesini bir soruyla falan kaçırdım. Bu arada aslında o bir soruyu çözmüştüm ama opti işaretlemeyi unutmuşum. Neyse, sosyal hem beş sene hem de sözel ağırlıklı olduğu için İmam Hatip'i de istemediğim için tercih etmedim. Bu yüzden de şehir dışında okudum.
İkinci soru, şehir dışında okumayı sen mi tercih ettin? Bu olaya ailen ne tepki verdi?
Sınav sonuçlarından sonra Karaman Fen'in olmayacağını anlayınca babam da annem de Karaman'da mahalle okuluna gidebilirsin falan dediler. Ama ben istemediğimi, bir fen lisesinde okumak istediğimi söyleyince yanımda olup en iyi okul neresi diye araştırmaya başladık.
Üçüncü soru, okulun pansiyonunda mı kaldın ve orada zorluklar yaşadın mı?
Evet, okulun pansiyonunda kaldım. Tabii ki zorluklar yaşadım. Bu olayın duygusal tarafından ziyade bir anda toplu yaşam olan bir yere gidiyorsun ve her şey ciddileşiyor. Ve yeri geldi o da arkadaşlarımla sıkıntılar yaşadım. Yeri geldi idareyle sıkıntılar yaşadım. Ama eninde sonunda bir şekilde çözüldüler. Pek açıklayıcı bir cevap olmadı ama bu konu çok uzar. Bu yüzden bu konuda merak edilenler yorumda belirtilirse bir dahaki videomuzda detaylı bahsetmeye çalışırım.
Tabii zaten akla gelen başka sorular varsa onları da yazabilirsiniz. Bu videolardan birkaç tane çekmeyi planlıyoruz. İlk sorular bizden ama sonrakiler sizden olsun. Dördüncü soru. Sınıfında şehir dışından geldiğin için zorluk yaşadın mı? Yani arkadaşlık ilişkilerinde falan.
Şöyle, o zaman otuz kişilik sınıfımda yanlış hatırlamıyorsam dokuz on kişi yurtta kalıyordu. Ki o zaman L G S'nin ilk seneleriydi. Yani bu oran şimdi daha da artmıştır diye düşünüyorum. Ve sınıfımda birbirlerini tanıyanlar olmasına rağmen bu tip bir ayrımcılık söz konusu olmadı. Bu başka yerlerde olamayacağı anlamına gelmiyor tabii ama şöyle ki artık bu olay daha da yaygınlaştı ve normalleşti. Ama o ani değişim beni içime kapanık hale getirmişti maalesef. Tabii ilerleyen vakitlerde bu olay da biraz değişti.
Beşinci yani son sorumuz. Bir daha bu yaşta olsan yine şehir dışında okumayı tercih eder miydin?
Evet, ederdim. Karaman'da kalıp gideceğim mahalle okullarının ortamlarında olmak istemezdim. Ayrıca bu olay bana gerçekten çok farklı ve güzel şeyler kattı. Fakat ilçede bir okulda okumak istemezdim. Bu arada bana güzel şeyler kattı falan diyorum ama olumsuz yanları da oldu tabii ki. Mesela şu an üniversite hayatımda ailemin yanında olmak, artık bir yerlere gidip durmak istemiyorum. Ama eksi artı muhabbeti yaparsak yine de yine olsa yine aynısını tercih ederdim.
Cevaplar için teşekkürler ablacığım. Bir dahaki şehir dışında lise okumak videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.